Merhaba, iyi akşamlar hepinize. Ben Hatice Ozan. Ee, ben bu bandı e, arkadaşım Sevde sayesinde ve çocuğumun durumunu bildiği için başladım. Ee, nasıl anlatayım? Benim çocuğumun gelişim sıkıntısı var. Ee, bazı şeyleri kendi yaşıtları bir sefer anlarsa, benim çocuğuma yüz sefer söylersen anlayabiliyor. Bir harfi dahi yüz sefer söylersen algılayabiliyor. Ee, Ben bandı kullanmadan önce benim çocuğum kelimeleri bir araya getirip de okuyamayan bir çocuktu ve dikkatsizdi. Her şeye dikkat kesinlikle etmiyordu. Dikkati çok aşırı derece dağınıktı. Ee, dengesiz yürümeleri vardı. Elimiz çok titriyordu ve hala da var, çok hafif. Ee, bandı kullanmaya başladım ama çok sık kullanmadım. Ee, nasıl diyeyim Özge'ye? Çünkü bant e, gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Şu bant e, yakıyor diye kullanmak istemiyordu taktığım zaman. Devamlı çıkarıyordu. O çıkardıkça ben takıyordum. O çıkardıkça ben takıyordum. Öyle kullandık. Toplamda e, nasıl diyeyim size? Bir altı ay olmuştur. Ama altı ay içinde tabii değil. Ben bunu tam iki ay içinde, bir buçuk ayın içinde fark etmeye başladım çocuğumdaki tedavinin hani nasıl sürede ilerlediğini. Ve sonra hepsini kullanmaya başladım. Çoğunu. Bunların yani e, nasıl diyeyim, dördünü de kullandım çocuğuma. Ondan sonra e, okuması düzeldi. Yani harfleri bir araya getirmeye başladı. Toplama yapmaya başladı, çıkarma yapmaya başladı. Dengesizliği düzelmeye başladı. Ee, çok aşırı dağınıklığı yok artık. Dikkatimiz var. Sonra beni öğretmenler aradı. İşte Hatice Hanım, Özge nasıl? Niye bu kadar büyük bir değişim var? Doktorlarımız var doğduğumuzdan beri. O doktorlar dahi hani nasıl böyle bir değişiklik olabilir dedi. Ee, ilerleyen zamanda sonra bazı tabii artık kendisi istemeye başlıyor. Oturup hikaye okuyabiliyor. Benim çocuğum harfleri birleştiremeyen, kelimeleri bir araya getiremeyen çocuğum. Ee, yani oturup hikaye kitabı okuyor bize yani, <laughs> öyle diyeyim. Ondan sonra yürümeleri bayağı düzeldi. Yemesi içmesi düzelmeye başladı. Dengeleri düzelmeye başladı. Yani ben çocuğumda denedim. Ben çünkü çocuğum için çoğu şeyi denedim. Doğduğundan beri deniyorum. Denemediğim kalmadı. Hepsini denedim. Hapından, ilacına, ilacından tut hepsini ama doktorlar dahi çare bulamadı. Hiçbir şey demediler bana. Bu zamana gelese kadar da yine demediler ve şu anda on yaşında benim çocuğum. Ama hiç kimse bir şey söylemedi. Sadece ben bu bantlarla o çözümü buldum yani. En azından çocuğumda.
Hangi bantları kullandınız?
Kesinlikle. Bunların dördünü de kullandım ben.
Çocuğum da hani çok teşekkür ediyorum Sevda ablaya.
Omega Cleaner.
Tamam.
Sevda abladan sonra Fatma ablaya teşekkür ediyorum. Hani onların sayesinde en azından biz bunları hani atlatmaya başladık.
Estağfurullah.
Hani bize dahi dikkat etmiyordu. Şimdi artık evde bizimle her işi yapabiliyor yani. Her şeyi yapabiliyor. Ve e, önceden soru soramıyordu. Şimdi sorduğu sorulara cevap veremiyor zaten. <laughs>